Herkese merhabalar sevgili dostlar. 29 Şubat Kocaeli Perşembe günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar evet, 4 yılda bir gelen o 29 Şubat'tayız. İzmir yarışları da bu arada kanalımızda mevcut. 7 koşulu program var. Hızlıca tahminlere geçeceğim ama önce onu bir söyleyeyim. Orada 7 koşuda bir tane banko tekli oyunumuzu verdik. Zaten diğer ayaklarda 4 attan fazlaya genelde çıkmadık. Sadece bir ayakta 4 at ya da 6 at dedik. Diğerlerinde de hani 3 at 4 at şeklinde tuttuk. Bütçelerinize uygun bir oyundur, izleyebilirsiniz. Üçlü ayağında tek verdik, onu da belirteyim. Evet, kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım, teşekkürler butonundan destek olalım. Bunlar videonun altında bulunuyor arkadaşlar. Hemen şimdi katıl üyesi olabilir, teşekkürler butonundan destek de bulunabilirsiniz. Saat 5'e çeyrek kala ilk yarış Kocaeli yarışlarında ilk yarış 5'e çeyrek kala olacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı burada başlıyor. 16 handikap dişilere mahsus bir mücadele. 4 yukarı İngilizler 1700 metrede kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar sizlere burada 7 safkanlı bir yarışta 3 at tavsiye edeceğiz. 4. atı da sizin tercihinize bırakacağız eğer istiyorsanız. Yoksa gerek yok. Yani 3 at yeterli. İsteyen olursa 4. bir at ekleyebilir şeklinde yorumladık bu koşuyu. Tercihimiz şöyledir arkadaşlar. Favorimiz 38 gün evvel en son kazanan 3 numara Wasserfall'dır arkadaşlar. Kurt Ekürüsü safkanı Scarface Victory Gallop hattına sahip. Muhteşem bir orijinde var. 3 numara Wasserfall bu yarışta favorimizdir. Bir hafta evvel koşup arkadaşlar 3. olsa da bu yarışta bizim ikinci tercihimiz konumunda kalan 4 numara Blue Jasmine Mahmut Turan'la birlikte tercihlerimizi aldığımız bir diğer safkan oldu. Üçüncü bir isim olarak arkadaşlar ben burada bu yarış için son yarış performanslarında birazcık kötü performanslar izletse de bu koşuda şansı olduğuna inandığım 1 numara Anna Henrietta'ya şansı tanıdım. Ha diyorsanız ki dördüncü bir at olarak işte 6 numara Mali Girl'ü ekleyeceğim, bir hafta evvel kazandım. Yazabilirsiniz dördüncü bir at olarak. Yoksa 3 atta bırakabilirsiniz. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten 3 numara yüksek ihtimal kazanır. Olmazsa diye yanına 4'ü ve 1'i de ekledik. Başka bir at istiyorsanız da tercihi size bıraktık bu yarış için. İkinci koşu 5'i çeyrek geçe koşulacak. Satış bir düzeyinde 4 yukarı İngilizlerin 1500 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada 12 safkan mücadele edecek. Bizim bu yarışta bir favorimiz ve garanti gördüğümüz ve banko diyeceğimiz bir safkan var. Hangi isim olduğunu siz de bence aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuzdur. 4 numara Obrada. Ali Yıldız idaresindeki safkan bizim banko tek önerimizdir. 2 yarıştır kazanıyor. 9 yaşına gelmesine rağmen muhteşem bir performans sergiliyor. Son 6 yarışında 3 yarış galibiyet elde etti. Bir hafta evvel en son kazandı Ali Yıldız'la. 89 handikap puanı aldatıcı da değil. Gerçekten son yarışlarındaki performanslarıyla da bunu kanıtlıyor. Bu safkan bu mesafede de etkili. 1.34.59 diyor. Hani burada mesela 1.33 derece yapan safkanlar da var tabii ama yani artık Belli bir zamandan sonra bir de satış bir düzeyinde bir yarıştan bahsediyoruz. Yani mesafedeki etkinliklerin tabii ki önemi devam edecektir ama yani Obrada da kısa mesafede iyi giden bir at. Mesela Perotti de iyi giden bir at. Hangisi daha formdaysa o bu yarışta kazanmaya daha yakındır. Haliyle Obrada burada daha yakın mesela. Biz bu sebeple 4 numara Obrada'yı tek olarak bıraktık. Satış koşullarında arkadaşlar buradaki 1, 2, 3, 4 yazısı şöyle göstereyim. Şuradaki yazılar sadece atların satış miktarı ile ilgilidir. Herhangi bir şekilde burada koşacak atların handikap puanı veya şart düzeyi gelirleri ile ilgili bir düzenlemede bulunmaz. Yani sadece satış miktarı ile ilgili, atların düzeyiyle ilgili bir alakası yok. 4 numara Obrada'yı tek olarak bıraktık diyorum tekrardan. Üçüncü koşu 6'ya çeyrek kala koşulacak Maiden dişi 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar iki yarıştır ikinci olan bir isim, bir önceki yarışında dördüncü olmuştu. 3 yarışlık iyi bir performans. Görkem Özçek'le Perfect Saver 7 numara favorimizdir. Ardından burada 144 gün araya gelen Tolga Yıldız'la Dancing Grace 2 numaraya şans tanıyoruz. Hemen ardından 23 gün evvel 3. elde eden Misafir Mahmut Turan'la Your Scholar 10 numaraya şans tanıyacağız. Bu şekilde 3 ata çıktığımız oyunumuzda bu yarış için 4. bir at tavsiyemiz bulunmamaktadır arkadaşlar. Tuttuğunuz bir at olursa tabii ki yazabilirsiniz. Ama biz 3 atta bırakmayı uygun bulduk. 7, 2, 10 şeklinde 3 safkanlı bir oyun tercihinde bulunduk. Muhtemelen 7 numara kazanır ama olası bir ihtimale karşı 2 ve 10 numarayı da yazdık. Neticede bunlar daha yeni yeni koşan meydan düzeyindeki safkanlar arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldik. Saat 6.30'da 6 safkanın iştirak edeceği mücadelede 5 numara ve 2 numara ekürü olarak start alacaklar. Burası çok bence ciddi bir yarış. Şart 4 düzeyinde 3 yaşlı İngilizler 1400 kumda çıkıyorlar. Bu yarışı kazanan at kendisini bir üst gruba atacak gibi gözüküyor. Yani bundan sonra kısa vade 7, kısa vade 8 ayarında görebiliriz o safkanı. Ve ben burada açıkçası 1 numara Güçlü Beyefendisi ile 2 numara Lion Pekan arasında bir mücadele bekliyorum. Çok net bir şekilde bu iki safkan burada birbiriyle mücadele etmeye hazır vaziyetteler. Bilhassa Lion Pekan'ın 43 gün arası olması ve Ekürisi You Can Tourist Me ile birlikte start alıyor olması işleri onun lehine çevirecektir. Güçlü Beyefendisi'nin bu mesafede daha iyi bir derecesi var. O yüzden ben bu iki safkanın yenişememe ihtimalini göz önünde bulundurarak hangisinin kazanacağı konusunda risk almaktansa iki isim birden yazarak 1-2 yaparak oyunumuzu garantilemeyi tavsiye ediyorum. Üçüncü bir at daha yazacak olsam hangisini yazardın derseniz eğer 6 numara B Esther's Dream derdim. 21 gün evvelki dördüncülüğüne istinaden 52 kilo daha Adem Aslan'la şans verilebilecek bir isim. Ama dediğim gibi 1 ve 2'den birisi muhtemelen kazanır bu yarışı. Güçlü Beyefendisi'nde Ali Yıldız, Lion Pekan'da Işman Çizik olacak. 1-2 buradaki tercihimiz olacak bizim. 1-2 yeterli arkadaşlar. 6 numara geniş kuponlar için ilave.
Beşinci koşu saat 7'de 16 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Arap atlarını 1900 metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar burada 11 adet safkan start alıyor. Bizim size oyun önerimiz şu şekildedir. Tolga Yıldız'la birlikte 3 numara Balmelda ile başlayacağım. Yüksek kiloya rağmen tercih edilmesi gereken bir safkan son yarışlarındaki üst üste tabelalarına istinaden. Görkem Özçelik'le 5 numara Mehir Abla ile devam ediyorum. Son 6 yarışta yine tabela yapan, bunların 3'ünü kazanan bir isim. Ardından arkadaşlar burada sürpriz isimlere yönelebiliriz ki ben bu yarış için sürpriz olabileceğini düşündüğüm bir safkan var. Onu da belirteceğim ama birazcık sırayla gitmemiz gerekiyor. Ona göre sırayla bir oyun vereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle ki 3 ve 5'i yazdıktan sonra 6 numara Deniz'in Kızı'na şans tanıyacağım. Son iki yarışı kötü olsa da daha belki performanslarının iyi olması sebebiyle bu şansı veriyoruz. Ardından 1 numara Ebralzade yine son yarışlarında bocalamış olsa da daha belki performansına istinaden yazılabilecek olarak görüyoruz. Ve şimdi gelelim sürpriz meselesine. Bakın 4 ata kadar yazdırdım. Ama ben bir sürpriz ihtimali içinde 8 numara Eğilce ve 11 numara Genç Mimar isimli safkanları da değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Bu kısım birazcık geniş kuponda tercih edecek arkadaşlarımız için olacaktır. Yani burayı 4 at ya da 6 at şeklinde yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bilhassa tabii ki 3 numara ve 5 numaranın daha favori olduğunu unutmamak lazım. Ondan sonrasında işte diğer verdiğimiz safkanlara yönelerek oyunlarınızı tamamlayabilirsiniz. 6. koşu saat 7.30'da Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 10 safkanın start alacağı bu kum pist yarışında Oğuz Eren'le birlikte Kurtere Kürüs safkanı Wish Come True 9 numaralı safkan favorimizdir. 17 gün evvel elde ettiği ikincilik itibariyle bunu hak eder konumda bir safkan. Fakat tek olamayacak çünkü Özcan Yıldırım'ın bineceği ve 17 gün evvel ilk startında 3. olan safkan Miss Blue 6 numara bu koşuda yazılmayı hak eden bir isim. Haliyle bu safkanı yazdığımızda iki safkanlı bir oyun oluyor. Bu koşu için arkadaşlar 3. bir safkan önerim doğrudan bulunmamakta ama illa yazacağım diyorsanız 3 numara First Love'ı ilave edebilirsiniz. Yani 9 9-6 yeterli. Yanına 3 numara ilavesini de koyup 3 ata kadar çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece bütçelerinize uygun bir oyun vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. 7. koşu saat 8'de kısa vadeli 4 yukarı Araplar 1200 metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. 8 safkanın start alacağı bu yarışta Kudretli Tay ve Acerer ekürü olarak start alacaklar bu safkanlar. Şimdi gelelim bu yarışta ne yapacağımıza. Arkadaşlar son yarış performansıyla da birlikte üst üste kum pistte 4 yarış kazanmış olan 1 numara Dündarzade bence bu yarışta tek olur. Ben böyle düşünüyorum. Mesafe kısa tabii ki Tuncer için çok ciddi bir avantaj. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Yani Kudretli Tay da bu mesafede iyi. Acerer de iyi. Aslan Soylu da iyi. Yani Halima 1200'de iyi bir derecesi görmesek de genel olarak iyi diyebiliriz yine.
Grup zaten bu mesafede iyi koşan atlardan oluşuyor. Sülümbike mesela yine. Biz burada bir tercih yapmamız gerekiyor ve ben de diyorum ki ya bütün atları yazacağımıza bir tanesini tek atıp şansımızı deneyelim. Ve Dündarzade en makul seçenek. Tolga Yıldız'la birlikte son 4 kum pist yarışını kazanmış bir safkan. 10 gün evvel kazanan safkan. 1 numara Dündarzade 7. koşuda 2. altılı için tek olsun diyor. Gelelim 8. koşuya saat 8.30'da 15 handikap 4 yaş Araplar 1900 kum pist yarışı. Arkadaşlar 1 numara Kadir Gün'le başlıyorum. 2 numara Azeri Damat'la devam ediyorum. 3 numara Dinçege diyorum ve devamında 4 numara Sultan Nene deyip oyunumuzu noktalıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 çok net. Hiç bunları sıraya koymadım. 4 atı birden yazın istiyorum çünkü. 4'ünün de şansı vardır arkadaşlar. Kadir Gün'de İbrahim Sefa Söğüt, Azeri Damat'ta Görkem Özçelik, Dinçege'de Ali Yıldız, Sultan Nene'de Özcan Yıldırım bulunacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4 safkanlı bir oyun yapıyoruz bu yarışta. 9. koşu saat 9'da 7 safkan 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı. 1 numara Mertcan Çelik'le Malkoç Bey'im. Ardından 2 numara Night and Fire. Arkadaşlar Kürşat Yılmaz'la birlikte tercihlerimizi aldık. Sonrasında burada kuponu genişletirken yine 3 numara O'Sullivan ve 4 numara Thrill Seeker'ı yazabilirsiniz. Yani yine 4 safkanlı bir oyun tercihlerimizi yapabiliyoruz. Ben burayı hani 3 at yapacağım diyen varsa diye söyleyeyim. 3 at yapacaksanız eğer burayı şöyle bir oyun yapacaksınız. 1, 2, 3 yapıp 4 numarandan 60 kilo olmasına istinaden bir adım geriye atabilirsiniz. Ama bence yapmayın. 1, 2, 3, 4 yapın. 4 atta geçin burayı. Bütçeniz tabii ki el veriyorsa. Yoksa 3 ata düşebilirsiniz. 10. koşu şart 3 düzeyinde x'li bir yarış. Geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü de olmamış 4 yaşlı Araplar 1200'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar burada 15 at start alıyor ama gözünüzü korkutmasın bu. Bizim tercihlerimiz çok net. Tolga Yıldız'da 10 gün evvel kazanan Uçar Erhan 6 numara. Ya bu at zaten şart 3'ü geçen yıldan beri dolmadı değil. Geçen yıl zaten at bir tane yarış koştu. O yüzden sayılmaz yani. Bu at aslında şu anda yeni başlıyor yarış hayatına. O yüzden ben bu galibiyetinin ardından da bir tane daha galibiyet elde edebileceğini düşünüyorum. Ardından Fırat Arslan'la birlikte 3 numara Coştur diyeceğim. Kuma çıkacak olan İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte Turbo Haber Batur atına sahip 1 numara Bertan Han diyeceğim. Kuponu genişletmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu yarışta ekstra ilavelerde 5 numara Lucien'i yazabilirsiniz. Son yarış kötü olsa da bir önceki yarışını kazanmış bir safkan en nihayetinde burada değerlendirilebilir. Bu şekilde videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz İzmir tahminlerini. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.